Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Yürek Çıkmazı Gold Film imzalı ilk bölümü 1 Kasım 2022 tarihinde yayımlanan, yönetmenliğini Serdar Gözelekli'nin üstlendiği, senaryosunu Ayla Hacıoğulları'nın kaleme aldığı dram türündeki Türk televizyon dizisidir. Dizinin başrollerinde birbirinden ünlü isimler yer almaktadır. Biz de dizideki oyuncuların gerçek hayattaki sevgili ve eşlerini sizler için araştırdık. İyi seyirler. Cemal Toktaş, dizide Kıvanç karakterini canlandırmaktadır. 14 Ocak 1983 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 39 yaşındadır. İlk kez 2003 yılında Evlat dizisinde Barış karakterini canlandırmıştır. Ardından Sıla, Güneşi Gördüm, Adını Sen Koy, Doktorlar, Tövbeler Tövbesi, Böyle Bitmesin, Yılanların Öcü, Meryem, Bizim Hikaye, Vurgun, Uyanış Büyük Selçuklu, Yalancı, Son Gün, Bozkır gibi yapımlarda da oynamıştır. Oyuncu Nergis Öztürk'le evlidir. Yaman isminde bir oğulları bulunmaktadır. Dilara Aksüyek, dizide Feride karakterini canlandırmaktadır. 24 Temmuz 1987 yılında İzmir'de doğmuştur. Kendisi şu anda 35 yaşındadır. İlk oyunculuk deneyimini 2012 yılında Evlerden Biri dizisinde Filiz karakteriyle yapmıştır. 2013 yılında başlayan Merhamet adlı dizide Narin'in kardeşi Şadiye'yi canlandırmış, bu karakterle ünlenmiştir. Bunların dışında Evlerden Biri, Kadim Dostum, Adı Mutluluk, Muhteşem Yüzyıl Kösem, Mahrumlar, İstanbullu Gelin, Arıza, Baş Belası, Baba gibi yapımlarda da oynamıştır. Kendisi daha önce hiç evlilik yapmamıştır. Son olarak Onur Bay'la birliktelik yaşamıştır. İrem Helvacıoğlu dizide Zeynep karakterini canlandırmaktadır. Kendisi şu anda 32 yaşındadır. Behzat Ç. Bir Ankara Polisiyesi dizisinde ilk kez izleyici karşısına çıkmıştır. 2015 yılında Güneşin Kızları dizisinde canlandırdığı Tuğçe karakteriyle oldukça ünlenmiştir. Bunun dışında Muhteşem Yüzyıl, Kurtlar Vadisi Pusu, No 309, Sen Anlat Karadeniz, Seni Çok Bekledim, Baş Belası, Annenin Sırrıdır Çocuk, Kaçış gibi yapımlarda da oynamıştır. Kendisi daha önce hiç evlilik yapmamıştır. Şu anda Yolaç Özcan'la birliktedir. Erhan Alpay 24 Nisan 1985 yılında İstanbul'da doğmuştur. Kendisi şu anda 37 yaşındadır. İstanbul Üniversitesi Oyunculuk Bölümünden mezun olmuştur. Oyunculuk eğitimi aldıktan sonra Arka Sokaklar dizisiyle kariyerine giriş yapmıştır.
Ardından Kurtlar Vadisi Pusu, Güzel ve Çirkin, Aşktan Kaçılmaz, Şeref Meselesi, Analar ve Anneler, Kara Sevda gibi yapımlarda da oynamıştır. Son olarak Sefir'in Kızı dizisinde oynamıştır. Başarılı oyuncu Arzu Alpay ile evlidir. Evrim adında bir oğulları bulunmaktadır. Kayra Şenocak dizide Levent karakterini canlandırmaktadır. 25 Haziran 1975 yılında İstanbul'da doğmuştur. Kendisi şu anda 47 yaşındadır. İlk kez 1994 yılında Kaygısızlar isimli televizyon dizisinde oynamıştır. 1998 yılında Aynalı Tahir dizisinde canlandırdığı Bilal karakteriyle oldukça ünlenmiştir. Ardından Yarım Elma, Büyük Buluşma, Omuz Omuza, Gözyaşı Çetesi, Selena, Yağmurdan Sonra, Binbir Gece, Gönül Salıncağı, Havalimanı, Pulsar, Sudan Sebepler, Filinta, Muhteşem Yüzyıl Kösem, İsimsizler, Vatanım Sensin, Diriliş Ertuğrul gibi yapımlarda da oynamıştır. İki evlilik yapmıştır. Son evliliğini 2019 yılında Ayşe Şenocak'la yapmıştır. Bihter Özdemir Dinçel dizide Birsen karakterini canlandırmaktadır. 3 Mart 1982 yılında İstanbul'da doğmuştur. Kendisi şu anda 40 yaşındadır. Asıl işi tiyatroculuk olan Bihter Özdemir, Avrupa Yakası adlı dizideki Zeynep Hacer Aksoy karakteriyle ünlenmiştir. Bunun dışında Dudaktan Kalbe, Karamel, Kollama, Geniş Aile, Ali Ayşe'yi Seviyor, Galip Derviş, Kertenkele, Bana Sevmeyi Anlat, Tehlikeli Karım, Mucize Doktor, Baba, Hareket 8 gibi yapımlarda da oynamıştır. Güzel oyuncu 2008 yılında Barış Dinçer'le dünya evine girmiştir. Yağmur Ali isminde bir oğulları bulunmaktadır. Seyit Alp Navruz dizide Halil karakterini canlandırmaktadır. 15 Ocak 1990 İstanbul doğumludur. Yıldız Teknik Üniversitesi Edebiyat Bölümünden mezun olmuştur. İlk kez 2016 yılında Aşk Laftan Anlamaz dizisinde Cenk karakterini canlandırmıştır. 2017-2018 yıllarında Star TV ekranlarında yayınlanan Fazilet Hanım ve Kızları dizisinde Sinan Egemen karakterini canlandırmış, bu karakterle ünlenmiştir. Bunun dışında Kertenkele, Arkadaşlar İyidir, Elimi Bırakma, Zümrüdü Anka, Ada Masalı gibi yapımlarda da oynamıştır. Başarılı oyuncu daha önce hiç evlilik yapmamıştır. Son olarak Ayça Ayşin Turan'la birliktelik yaşamıştır. Mesut Akusta dizide Yılmaz karakterini canlandırmaktadır. 22 Şubat 1964 Konya doğumludur. Şu anda 58 yaşındadır.
2009 yılında Kurtlar Vadisi Pusu dizisinde canlandırdığı Ünsal Kemal karakteriyle oldukça ünlenmiştir. Bunun dışında Deli Yürek, Çocuklar Ne Olacak, Karagümrük Yanıyor, Ezel, Ay Tutulması, Karagül, Köroğlu, Yıldızlar Şahidim, Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz, Börü, Yüzleşme, Babil, Teşkilat, Demir Kadın, Kanlı Postal, Börü gibi yapımlarda da oynamıştır. Başarılı oyuncu 2016 yılında Şafak Özbir'le dünya evine girmiştir. Bir çocukları bulunmaktadır. Ayça Bingöl, dizide Cennet karakterini canlandırmaktadır. Türk oyuncu ve seslendirme sanatçısıdır. Şu anda 47 yaşındadır. İlk kez 1993 yılında Süper Baba isimli televizyon dizisinde Ayça karakterini canlandırmıştır. 2010 yılında Kanal D ekranlarında yayınlanan Öyle Bir Geçer Zaman Ki dizisinde canlandırdığı Cemile karakteriyle oldukça ünlenmiştir. Bunun dışında Asmalı Konak, Kınalı Kar, Sihirli Annem, İki Aile, Bıçak Sırtı, Bez Bebek, Küçük Kadınlar, Benim Adım Gültepe, Babam ve Ailesi, Kardeş Çocukları, Kırmızı Oda, Benim Dünyam, Müslüm, Ay Büyürken Uyuyamam, Sonsuz gibi yapımlarda da oynamıştır. Güzel oyuncu 2001 yılında Ali Gökmen Altuğ'yla dünya evine girmiştir. Aylin ve Leyla isminde iki kızları bulunmaktadır. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.